Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Bugün Sunny'yi büyüteceğim. Yanımdaki bu şeysini. Evet, bugün Sunny'yi büyüteceğim dediğim gibi. Şimdi o zaman videomuza geçelim. Evet, öncelikle ben meyve görevini tamamlamak istiyorum. Gel Sunny. Aa Sunny bak baban. Evet, şimdi başlıyoruz. Aha da başladık. Şimdi bunları yapınca Sunny büyüyordu değil mi ya? Büyümezse çünkü o kadar uğraşım boşa gidecek. Neyse arkadaşlar, ben bunları bir toplayıp geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi Sunny'yi büyütmeme çok az kaldı. Ee, şimdi ben bir tur daha yapma... Lan! Ben en iyisi Crazy Run oynayayım arkadaşlar. Onda daha çok veriyor. Özel dünyadan çıkmış olacağım ama olsun. Bir şey olmaz. Arkadaşlar ben çok fena hayal kırıklığına uğradım. Crazy Run kapalıymış. Ben de Sadık Dost yarışını oynarım o zaman. O oyun kolay çünkü. Ne kadar zor deseler de bana göre çok kolay bence. Tek kişi oynayacağım arkadaşlar. Bu kalp size gelsin. Evet, benim ustalığımı izleyin. Papağan, sultan papağanı. Bu ne lan? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet arkadaşlar, bu son tur olacak. Son turu yapacağım şimdi. Bu son tur. Bunu da izleyin artık. Zor seviyem. Benim için hiçbir şey zor değildir aşko. Ben her şeyi yenerim. Her şeyi yenerim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. yirmi sekiz. yirmi dokuz mu? İnşallah bir tane. Niye? Olsun. Hehe. Ağlıyoruz ki. Evet, bu son seviyemizde. dört yaşına girdi. Lan, lan? Up mı?
Aa büyüttük. Aa büyüttük lan. Neyse tamam, şimdi karakterimizi yapalım. Ben evin önüne gideyim bir dakika. Hemen ışınlanıyoruz. Evet, ışınlandık. Çok güzel geçiş yaptım değil mi? Hehe. Şimdi bir dakika, ben bunu kaydettim mi lan? He, kaydetmişim, tamam. Şimdi ben buna benzeyen bir karakter yapacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi surat gayet iyi. Mükemmel. Saçı böyle renkli, şekilli şukullu bir şey yapmam lazım. Aa, bir dakika dur bakayım. Aynen. Renkli olması lazım. Şekilli şukullu. Ben bunun rengini değiştiririm. Hatta bunu yapayım. Bunun rengini değiştiririm ben. Şimdi beyaz kıyafetler giymem lazım. Bu üstümdekileri saymıyoruz tabii ki de. Aa dur lan, ten rengimi yapmadım. Ten rengim de beyaz olacak arkadaşlar. Sonuçta unicorn olacağız. Evet, buraları izleyin. Buralar çok güzel olacak. Unicorn tacım yok mu ya benim? Ya yirmi elmas yuh. Tamam, bununla bir şey yapmadan da alabilirim. Hmm, mesela mesela mesela. Aa! Evet, az önce birazcık bağırdım. Kusura bakmayın. O tacı almam lazım benim ya. <sighs> Tamam, onsuz idare edelim. Bunu yapalım şimdilik. Şunu yapalım. Ona benzemek için her şeyi yapıyorum ama çok benzemedi sanki ya. Neyse, ben ona benzeyen bir şeyler yapayım. Çok benzemesine gerekmiyor. Çok aşırı aşırı benzemesine gerekmiyor. Ne yapsam? Lan bu ne? Bu. Aşırı aşırı benzemesi gerekmiyor. Sadece ten rengim beyaz olsun yeter bence. Tamam ya, oldu. Abi ben bundan istiyorum. Bu her şeye uyuyor çünkü erkekler bile al- alıyor ondan arkadaşlar. Bu değil de. Ee, bu değil de. Bunun tek boynuzlu terliği var mıydı? Bende yokmuş. Alalım. Evet. Çok benzemedi ama benzediği kadar arkadaşlar. Yani çok benzetmeye çalışmayalım. Böyle oldu. Çok benzemedik aslında. <laughs> Rengarenk olmadı. Saçımızı rengarenk yapalım hemen o zaman. Gitmeye üşendiğim için çok uzun sürüyor gitmek. O yüzden böyle uçarak gideceğim.
Girdik ki. Şimdi saçımı rengarenk yapacağım. Rengarenk yapınca da güzel olmaz ama yapacak bir şey yok. <laughs> Çok kötü oldu. Öbürü daha güzeldi. Neyse. Şimdi bekleyin. Sani bu tarafa dön. Bu tarafa dön. Evet arkadaşlar, benim kombinim böyle oldu. On üzerinden puanlarsanız yorumlarda sevinirim.